Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz hanımlar. Güzel bir yazmam var. Gerçekten zemini beyaz, üzerinde çiçekleri olan hoş bir yazmam var. Buna uygun da gerçekten çok güzel bir model çıkardım. Çok da hoşuma gitti. Ee, güzel, birazcık zahmetli bir model oldu. Şöyle iki tane motif çıkardım ben sizler için, hemen göstermek istiyorum. Modelim birazcık uzun sürebilir anlatımım, o yüzden hemen sizlere modelimi gösterip daha sonra da birlikte yapım aşamasına geçmek istiyorum kızlar. Evet, şimdi daha net oldu. Modelimiz bu şekilde. Farklı bir yaprak kullanmak istedim kenarında. Yani yaprağıyla e, modelimi uygun olduğunu düşünüyorum. Değişik oldu. Güzel sallantılı bir modelimiz oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadar sizlere de en iyi şekilde anlatmaya çalışacağım. Böyle e, çam yaprağı gibi oldu diyebilirim. Hani çam ağacı gibi oldu daha doğrusu. Çam ağacı gibi güzel bir modelimiz oldu. Dediğim gibi zor bir e, yapımı yok. Aslında yapılabilir bir model. Sadece birazcık sizlerin o güzel ellerinden emek istiyor. Hemen yazmamı toparlayacağım ve sizlere sizlerle birlikte yapım aşamasına birlikte geçeceğiz kızlar. İki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yapıyoruz. Daha sonra yazmamızın köşesinden ilk tığ battığımızdan girip modelimize başlıyoruz. Şimdi ben arada çok fazla bırakmadım, her zamanki gibi yan yana ekran resmi alabilmek için çok az bir mesafe bıraktım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane tığ battısı bıraktım. on, on bir, on iki, on üçüncüden geri döneceğiz kızlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı oldu. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Sıradaki tığ battığımıza girdik, kapattık. iki, üç zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. sekiz oldu. üç zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. dokuz oldu. üç zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. on oldu. Şimdi bu şekilde ara mesafemizi istediğiniz kadar bırakabilirsiniz. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battısına girdim, kapattım. Buna dönüp tutturacağımız bir, iki, üç zincir çektim. Girdim, kapattım. Bu birinci arada kalan, ikinci arada kalan ve üç zincir çekiyorum. Sıradakine battım. Bundan da geri döneceğiz. Yani bir, iki, üç, dört tanesini kullanacağız. on tane tığ battığımız arada mesafe kalacak. Siz de ona göre ara mesafeniz mesela on beş tane ara mesafesi bırakıyorsanız on dokuzuncudan geri döneceksiniz kızlar. on dokuz tığ battısı yapacaksınız. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Oyamı döndürdüm. bir, iki tığ battısı bıraktım. Üçüncüsünden girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip tekrar döndürdüm oyamı. Buraya iki tığ battısının üzerine yuva yaptım.
Hemen girdim, sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir çektim. Tığım ipimi bir kere aldım. Aynı yuvama girdim. iki, iki olarak çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekip yapmış olduğum yuvamdan girdim. Sık iğne ile kapattım. Şimdi şu yaprak kısmını yapıyoruz kızlar. Önce şu yaprağımızı yapacağız. Kapattık. Bir zincir çektim. Tığım ipimi bir kere aldım. Bir önceki yapmış olduğum yuvadan giriyorum. iki, iki olarak çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Tekrar bu ikili trabzanla yaptığım minik yuvadan girdim. Kapattım. iki oldu. Tekrar bir zincir çekiyorum. Tığım ipimi bir kere aldım. Yine aynı yuvadan girdim. iki, iki olarak çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Yine yaptığım ikili trabzanla minik yuvadan giriyorum. Sık iğne ile kapattım. üç oldu. Tekrar bir zincir çektim. Tığım ipimi bir kere aldım. Aynı yuvaya giriyorum. iki, iki olarak çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Yine aynı yuvaya giriyorum. Yaptığım yuvaya kapattım. Bu da dört oldu. Şimdi üst üste dört tane yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Aynı yuvaya tekrar girdim. Kapattım. Tepeye ikincisini yaptık. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Yine aynı yuvaya girdim. Kapattım. üç oldu. Tepede üç tane oldu kızlar. Yani şuradan saydığımızda dört, bir tanesi tepede kalacak. Şimdi indiğimiz zaman da yine diğer tarafta dört olarak gözükecek. Bir zincir çektim. Bir alttaki yuvaya iniyorum. Tam karşısına bak. Girdim, kapattım. Tam karşısına bir tane daha yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Bir alta indim. Sık iğne ile kapattım. Tekrar yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Yine aynı yuvaya girdim ve kapattım. Bir zincir çekip son yuvaya iniyorum aşağıya. Girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Yine aynı yuvaya girdim. Kapattım kızlar. Bakın bu şekilde. Ana yuvama indim. Sık iğne ile tamamladım. Şöyle bir yaprağımı göstermek istiyorum sizlere. Bakın hepsinin tam karşısında oluyor. dört sağda, dört de solda, bir tane de ortada olmuş oluyor toplamında. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Burada artık pipet kullanacağım kızlar. İlmeklerim eşit olsun diye. Bunlar normal bildiğiniz sütlerde, meyve sularında bulunan pipetlerden, herkesin rahatlıkla bulabileceği pipet. Tığıma ilmeğimi taktım. Birinci ilmeğimi taktım. Yuvama girdim. İlmek aldım. Kapattım. Üzerine bir zincir çektim. Pipetime taktım iki. Girdim yuvama, ilmeğimi aldım. Kapattım. Üzerine bir zincir çektim. Taktım üç. Girdim yuvama, ilmeğimi aldım. Kapattım. Üzerine bir zincir çektim. Taktım dört.
Girdim yuvama, ilmeğimi aldım, kapattım, üzerine bir zincir çektim, taktım beş. Yuvama girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, üzerine bir zincir çektim, pipetime taktım altı. Toplamında sekiz tane yapacağız. Girdim yuvama, ilmeğimi aldım, kapattım, bir zincir çektim, taktım yedi. Son kez ilmeğimi alıyorum, kapattım, bir zincir çektim, taktım, bu da sekiz. Toplam sekiz tane pipetimin üzerine ilmeğimi taktım. Aynı yuvaya girip kendime bir tane ilmek çıkardım. Sık iğne ile kapattım. Aynı tığ battısına giriyorum aşağıdan. Sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. bir oldu. üç zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. iki oldu. üç zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. dört oldu. Burada artık ben ipimi koparacağım kızlar. Çünkü yeşille işimiz kalmadı artık. Bu şekilde yazmamızın dört etrafını dolanamazsınız. Çünkü e, pipeti yani dört etrafta aynı pipeti kullanamazsınız kızlar. O yüzden her motifi yapışınızda şu üst e, her motifimizi yaptığımızda şu üst motifini de yaparak devam etmeniz gerekiyor. Pipeti çıkarıp bir sonraki motifte kullanmak için. Şimdi güzel bir pembem var. Yazmamın içerisinde bulunan canlı bir rengim var. Hemen ipimi alıyorum. Tığım ipimi sabitledim. Pipetimden ilmeklerimi çıkardım. Burada birazcık ekranı biraz daha yakınlaştıralım. Çünkü çok küçük yerlere batacağız. Net olsun. Birinci ilmeğimi aldım. Girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığım ipimi aldım. Aynı ilmeğin içerisine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Minik bir üçlü trabzanla yuva yaptım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Biraz parmağıma ip sarayım. Yaptığım minik trabzanın içinden girdim. Sık iğne ile kapattım. Devamında bu trabzanımızın içerisine dört tane sık iğnesi yapacağız. bir, iki, üç, dört. Bu birinci dalımız oldu kızlar. Bir zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım, kapattım. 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 Bir zincir çektim. Son ilmeğimi de aldım, kapattım. Bakın bu şekilde son kısma geldik. bir, iki, üç zincir çektim. Oyamı döndürdüm.
<coughs> Tığ ipimi bir kere alıyorum. Şimdi şu aralarda birer zincirle geçiş yapmıştık. İlmeklerin aralarından değil kızlar. İki ilmeğe geçiş yaptığımız o aradaki bir zincirlik kısma girdim. Bakın. bir, iki, üç defa da çıktım. bir, iki, üç zincir çekip yaptığım aradan girdim, kapattım. Yine buraya dört tane sık iğnesi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Beşincisini aynı ilmeğin yani e, araya girdim, sıkı bir şekilde kapattım. bir, iki zincir çektim. Şimdi sıradaki iki ilmeğin aralarından bu birer zincirle geçiş yaptığımız, bakın kızlar, iki ilmeğin aralarından giriyorum. Girdim, kapattım, bir oldu. iki zincir çektim. Sıradakinden giriyorum. Evet, doğru girdim. Kapattım, iki oldu. iki zincir çektim. Sıradakinden giriyorum. Kapattım, üç oldu. iki zincir çektim. Sıradaki aradan giriyorum. İlmeklerin aralarından değil kızlar. Birer zincirle geçiş yaptığımız yerlerden giriyoruz. Kaç olmuştu? bir, iki, üç, dört. iki zincir çektim. Sıradakinden giriyorum. beş. iki zincir çektim. Son aradan giriyorum. altı. Ortada altı tane yuva yaptık. bir, iki, üç zincir çektim. Oyamı döndürdüm. Tığ ipimi aldım. Hemen ilk yaptığım iki zincirlik yuvamdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç zincir çektim. Girdim aradan, kapattım. Tekrar dört tane sık iğne yapacağız. bir, iki, üç, dört. Beşincisini yine aynı yuvama girip kapatıyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. bir oldu. iki zincir çektim, sıradaki yuvama girdim, kapattım. iki oldu. iki zincir çektim, sıradaki yuvama girdim, kapattım. üç oldu. iki zincir çektim, sıradakine girdim, kapattım. dört oldu. iki zincir çektim, son yuvama girdim, kapattım. beş oldu. altıdan beşe düşürdük. Tekrar bir, iki, üç zincir çekip oyamı tekrar tersini döndürüyorum. Tığ ipimi bir kere aldım. Yine hemen ilk yuvadan giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yapmış olduğum aradan girdim, kapattım. Tekrar devamında dört tane sık iğnesi yapacağız bu dörtlü trabzanımıza. üç, dört. Beşincisini aynı yuvaya girdim, kapattım. bir, iki zincir çekiyorum. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. iki zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. iki oldu. iki zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. üç oldu. iki zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım. dört oldu. dörde düşürdük. Bakın oyamız şekil almaya başladı. bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar döndürdüm oyamı. İpimi bir kere aldım. İlk yuvama hemen girdim. üç seferde çıktım. bir, iki, üç zincir çekip aradan girdim, kapattım. Tekrar yine devamında dört tane sık iğnesi yapacağız. iki, üç, dört. Beşincisini aynı yuvaya giriyorum. Sık iğne ile kapattım. bir, iki zincir çektim. Sıradaki yuvadan girdim, kapattım. bir oldu. iki zincir çektim. Sıradaki yuvadan girdim, kapattım. iki oldu. iki zincir çektim. Son yuvadan girdim, kapattım. Bu da üç oldu. üç zincir çektim. Tekrar döndürdüm oyamı. İpimi aldım bir kere. Girdim aynı yuvaya. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Yine dört tane sık iğne yapacağız. bir, iki, üç ve dört. Yani hem parmağımla kapatmayayım diye uğraşıyorum, hem de tığı tuttuğum için birazcık zor oluyor bana. Aynı yuvaya giriyorum. Sık iğne ile kapattım. iki zincir çektim yine. Sıradaki yuvaya girdim, kapattım. bir, iki zincir çektim. Son yuvaya girdim, kapattım. iki, ikiye düşürdük. bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar döndürdüm oyamı. Yine ipimi bir kere aldım. İlk yuvadan girdim. Üçlü trabzanla kapattım. bir, iki, üç zincir çekip yapmış olduğum trabzanın aradan girdim, kapattım. Yine devamında bu trabzanımızın içerisine dört tane yine sık iğne yapacağız. iki, üç, dört. Beşincisini aynı yuvaya girip kapatıyorum. bir, iki zincir çektim. Bir sonraki yuvaya girdim, kapattım kızlar. Artık sonuna geldik. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. Şimdi buraya da yaptığımızda bu tarafta dört olacak. bir, iki, üç zincir çektim, döndürdüm oyamı. Tığıma ipimi yine bir kere aldım. Son tepedeki birinci yuvama da girdim. dört seferde çıktım. bir, iki, üç zincir çektim. Girdim aradan, kapattım. Toplamında sekiz tane kiprik yapacağız bu şekilde. sekiz sıramız vardı kızlar.
üç, bir tane daha yapacağım ve dört. Beşincisini aynı yuvaya giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip ipimizi koparıyoruz. Ay, nefes almadan anlattım. Güzel anlattığımı düşünüyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Elimden geldiği kadar kızlar sizlere en güzel haliyle anlatmaya çalıştım. Bir de şu başlangıç ipim vardı. Onu da hemen almak istiyorum. Evet. Şöyle bir elimizle düzeltelim hanımlar. Bakın gerçekten çok güzel, çok farklı bir tığ oyası modeli oldu. Şu ipimi ben güzel yakamadım. Tepede sırtardı. Evet, şimdi daha güzel gözüktü. Bakın ütüsüz bile gerçekten çok şık oldu. Çok şahane oldu. Böyle çam ağacı gibi çok zarif bir oya oldu. Çok da iri değil kızlar. Hani belki kamerada biraz büyük gözüküyor olabilir ama çok da iri değil. Bir tane bir mendille veya bezde denemenizi tavsiye ederim. Gösterişli güzel bir modelimiz oldu. Elimden geldiği kadar sizlere de en güzel haliyle anlatmaya çalıştım. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın diyorum. Ee, sosyal medya hesaplarınızda, Facebook hesaplarınızda da paylaşırsanız sizlerin sayesinde de birçok arkadaşımıza ulaşacak inşallah. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.